Dü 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 dü, mommy shark dü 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 dü, mommy shark. Hadi çal.
Aa, siz anne oğul gitar mı çalıyorsunuz?
Evet, oğlum gitar çalıyor.
Müzik grubu mu kurdunuz?
Ha. Hadi çal, otur.
Hadi çalın bakayım da bir göreyim.
Hadi.
Hadi bak annen gibi çalar mısın Demir sen de? Sen de çalabiliyor musun annen gibi? Annenin kafasında mı kıracaksın gitarı?
The wheels on the bus go round and round, round and round. Ha, nereye kalkayım? Ama otur, hadi çalalım. Başka yerde çalamayız şimdi. Otur, burada çalacağız. Hadi burada çalacağız. Tamam, otur sen. Yatakta olmaz. Yatakta çalamayız. Burada çalacağız.
Gel bakalım.
Hadi.
Gel bak deden sana
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. Hadi.
Sen de çalar mısın hadi?
Çalsana.
Sen de çal. Demir, bilmiyor musun sen çalmayı? Ne güzel çalıyordun.
Hadi.
Hadi.
Baby shark dü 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 dü. Hadi. Nereye kalkayım? Olmaz. Kalkamam. Oturup çalacağız hadi. Otur yanıma. Otur buraya. Tamam, sen ukuleleyi çal, ben gitarı çalayım, olur mu?
Hadi bakalım.
Hadi sen bunu çal.
Değiştirin. Değiştirin bakalım hadi.
Al. Ben de gitarı çalayım hadi.
Demir ukuleleyi çalsın, annesi gitarı çalsın.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi çal.
Hadi kız.
Hop. Bunun akorunu ne yaptın sen?
Hı.
Oo, mahvolmuş Demir.
Saçını tara o zaman.
Oo, bak ne güzel çalıyormuş annesi.
Mahvolmuş.
Boş ver anneciğim, sen oradan başka bir şey çal da bari kulaklığımızın pası dinlensin.
Bunda çalamam gitar, akoru kötü bunun. Gel. Ne çalalım? Koca yaşlı şişko dünyayı çalalım mı? Hadi. Ray ray ray. Dur, nasıldı? Ray ray yok.
Demir, bir annene bak be.
<laughs>
Ah. Ay çok güzel. Çok güzel, çok güzel bir durum oldu şu an. Hadi öpücük atın şimdi.
Annesi.
Öpücük atın bakayım. Hadi öpücük atın bakayım.
Hadi öpücük at.
Bir öpücük atın kameraya. Sen de at Demir, sen de at Demircik.
At. Hadi öpücük at.
Bu çocuk öpücük atma şeyi var bunun ha. Bu aralar atmıyor.
Demir. I love you. I love you anne. Aşkım.
I love you de bakayım. I love you de annene.
Hadi bay bay yap. Bye bye.
Öpücük atar mısın Demirciğim? Bir kokulu öpücük at da kapatalım videoyu. Hadi anneanneciğim.
Hı, atası yok şu an.
Tamam. Peki o zaman. Hepinize iyi günler arkadaşlar.